Şimdi sizlere e, şimdi sizlere slime yapmak istiyorum.
Ben Alya.
Ben Alya.
Ben de Uygar. İlk baş e, yapıştırıcılarımızı kabın içine boşaltıyoruz.
Şimdi mesela ikinciyi boşaltıyorum.
İkinciyi de boşaltıyoruz.
Ne ötüyor be? İyi.
Kabı boşalttık. Öncelikle karış böyle karıştırıyoruz birazcık. Sen de karış.
Hadi.
Böyle karıştırıyoruz.
Şişeleri
Konuş konuş.
Karıştır, karıştır.
Sen karıştır Alya. Ben de tıraş köpüğünü ilave edeceğim şimdi. Tamamdır, onu birazcık
Tıraş köpüğü tak şey yapıyoruz. Her yere sıktım bayağı.
böyle ben karıştırayım. Beyaz bir slime olacak çünkü elimizde boya yok.
Bu soğana gülüyorsun.
İyice böyle her tarafını yediriyoruz.
Buradan çek çek çek.
Biraz daha koyalım. Çok az bir şey. Onu da iyice yediriyoruz. Nasıl sence nasıl olacak Alya?
Ee, bence tam oynanılacak gibi olacak.
Şimdi yavaş yavaş e, burada borakslı suyumuz var. Borakslı suyumuzdan birazcık ilave edeceğim. Bakın hemen hemen toplanmaya başladı.
Biraz yeşiller, yeşillikler kalsın ama olsun.
Hemen
Kaldı ama olsun.
biraz daha dökelim hatta. Uzun zamandan sonra ben de ilk defa yapıyorum Alya. Biraz yeşilimsi de oldu. Birazcık daha hemen koyuyorum. Bu karıştırma işi en sabır isteyen iş. Hop.
Evet.
Birazcık daha çok şu an yapışkan çünkü. Elimize çok yapışacak biraz ama bunun için ya krem sürün ya da boraks e, suyu elinize şey yapın. O zaman elinize yapışmasını önlü, önlüyor.
Kenarlarında beyaz helal olmuş.
Şöyle kenarlarının da
Yansıtır onları da.
duraklat istersen videoyu iki dakika seçil abla.